Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada ikiz bebek görmek, büyük bir mutluluğun ve huzurun habercisidir. Rüya sahibinin yaşamı boyunca sürekli olarak çifte nimetlere sahip olacağı, hayatında hep bir denge ve bolluk olacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin hem manevi hem de maddi olarak birçok konuda rahatlayacağı ve şansının açık olacağı anlamına gelir. Ayrıca, ikiz bebek görmek, Allah'ın izniyle her türlü zorluğu aşacağını ve yolunun her zaman açık olacağını ifade eder. Rüya sahibi, kendisi için kapanan kapıların ardında yeni fırsatların olduğunu görecektir. Rüyada ikiz bebek doğurmak, bazen beklenen büyük mutluluğun, sevinçlerin tam anlamıyla gerçekleşmeyeceğini işaret edebilir. Bu rüya, kişinin kendi iç dünyasında bazı beklentilerinin hayal kırıklığına uğrayabileceği anlamına gelir. İkiz bebek doğurmak, rüya sahibinin yeteneklerinin sadece kendi çevresine yetebileceğini, ancak toplumsal anlamda büyük bir fark yaratamayacağını gösterebilir. Bununla birlikte, bu rüya, kişinin sahip olduğu kaynakları ve yetenekleri doğru şekilde kullanmasının önemine de vurgu yapmaktadır. Rüyada ikiz bebek düşürmek, kişinin çok değerli veya önemli bulduğu bir şeyi ihmal ettiği takdirde kaybetme riskiyle karşılaşacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin dikkatini daha fazla vererek, kıymetini bilmesi gereken bir konuda uyanık olması gerektiği anlamına gelir. Kişinin hayatında kıymetli olan bir şey ya da ilişki, eğer ihmal edilirse, kaybolabilir veya zarar görebilir. Bu rüya, önemli şeylere gereken özen ve dikkati vermesi gerektiği konusunda bir uyarıdır. Rüyada ikiz bebeğe hamile olmak, rüya sahibinin başlangıçta çok kısmetli olduğu düşünülen bir işte ya da projede büyük zorluklar ve sıkıntılar yaşayacağını işaret eder. İlk başta kazançlı görünen ancak ilerleyen dönemlerde maddi ve manevi sorunlara yol açacak bir süreçle karşılaşacağı anlamına gelir. Bu rüya, kişinin dikkatli olması ve adımlarını dikkatlice atması gerektiğini, ani kararlar ve aceleci davranışlardan kaçınması gerektiğini vurgular. Aynı zamanda uzun vadede olumsuz etkilerle karşılaşılabileceği konusunda bir uyarıdır. Rüyada ikiz bebek emzirmek, rüya sahibinin yaşamına keyif ve huzur getirecek bir aktivite ya da iş edineceği anlamına gelir. Eğer ikiz kız bebekleri emzirdiğini görüyorsa, bu rüya, kişinin kendisini en çok mutlu eden uğraşlarına odaklanacağı ve bu uğraşlardan büyük bir içsel tatmin alacağını işaret eder.
Değerini en iyi kendisinin bilip, sadece o kişiye özgü bir deneyim olacağına delalet eder. Öte yandan, rüya sahibinin ikiz erkek bebekleri emzirdiğini görmesi ise, zorlayıcı ancak son derece önemli ve değerli bir işin varlığını gösterir. Bu iş, kişinin hayatının temel parçalarından biri olacak ve onun önceliği haline gelecektir. Yine, bu işin her gün düzenli olarak yapılması gereken ve emek isteyen bir şey olduğunu, ancak karşılığında büyük tatmin sağlayacak bir anlam taşıdığı vurgulanır. Rüyada ikiz bebek arabası görmek, kişinin hayatını cesaretle ve planlı bir şekilde yönlendirdiğini, sorumluluklarından kaçmadığını, gözü kara bir şekilde zorlukları göğüsleyerek cesurca işlere girdiğini simgeler. Bu, kişinin yaşamına dair büyük bir kararlılığı ve çalışkanlığı gösterir. Rüyada ikiz bebek arabası almak, kişinin karlı ama bir o kadar da riskli bir işe atılacağını işaret eder. Bu, zorlu bir süreç ya da iş teklifi kabul etmek anlamına gelir. Rüya sahibinin, yüksek ödüller alabileceği ancak aynı zamanda zorlu bir süreçten geçeceği bir döneme girdiğine delalet eder. Rüyada ikiz bebek arabası satmak, önemli bir borcu bitirmeye, büyük bir projeyi başarıyla tamamlamaya ve sorumlulukları yerine getirmeye işaret eder. Rüya sahibinin zor bir işi ya da görevi tamamlayıp teslim etmesi, ona büyük bir rahatlık ve huzur getirecek demektir. Rüyada ikiz bebek arabası kaybetmek ise, yalnızca maddi değil, aynı zamanda psikolojik açıdan da olumsuz etkiler yaratacak bir kaybı simgeler. Bu kayıp, kişinin yaşamını olumsuz yönde etkileyecek ve derin üzüntüler yaratacak bir durumu ifade eder. Rüyada beşikte ikiz bebek görmek, kişinin yaşamında önemli değişikliklerin olacağını işaret eder. Beşikte güzel ikiz bebek görmek, evli kişiler için çok hayırlıdır ve evlilik hayatında olumlu bir değişim yaşanacağına, ilişkinin daha mutlu ve renkli bir hale geleceğine delalet eder. Bu rüya, birlikte geçirilen zamanın değerinin artacağı ve evlilikte huzurun sağlanacağı bir dönemi simgeler. Ancak beşikte çirkin veya istenmeyen ikiz bebek görmek, eşli olan ilişkiyi olumsuz yönde etkileyen bir durumu simgeler. Bu, eşli anlaşmazlıklar, kırgınlıklar ve çatışmalar yaşanabileceği bir dönemin habercisidir. Bu tür rüyalar, dikkat edilmesi gereken önemli bir uyarıdır ve kişinin evliliğinde olumsuzluklara yol açacak bir olayın yaşanabileceğini gösterir. Rüyada yapışık ikiz bebek görmek, iş hayatı ve aile hayatının dengede ilerlemesi anlamına gelir. Bu tür bir rüya, rüya sahibinin işlerinin yolunda gittiği bir dönemde ailesinin de huzurlu ve rahat olduğunu gösterir. Hem kişisel hem de profesyonel yaşamındaki uyum ve denge, rüyayı gören kişinin memnuniyetini ve şansını işaret eder. Ancak, rüyada yapışık ikiz bebeklerin birbirinden ayrıldığını görmek, kişinin hayatında çelişkili durumlar ve çatışmalar yaşanabileceğine delalet eder. Bir konuda başarılı olurken, başka bir konuda sorunlarla karşılaşılabileceği anlamına gelir. Örneğin, iş hayatında başarı elde ederken, ailede veya ilişkilerde anlaşmazlıklar yaşanabilir.
Rüyada yapışık ikiz bebek doğurduğunu görmek ise, sabırsızlıkla beklenen bir durumun gerçekleşmemesi ve hayal kırıklığına uğrama anlamına gelir. Bu rüya, rüya sahibinin bir konuda beklediği sonucu alamayacağını ve bu durumun onu duygusal olarak zorlayabileceğini gösterir. Rüyada ikiz bebek yıkamak, rüya sahibinin büyük bir başarı ve mutluluk yaşaması anlamına gelir. Bu rüya, uzun zamandır üzerinde çalışılan bir projenin sonuç vermesiyle elde edilecek başarıya, iş hayatında yükselebilmeye ve kişisel yaşamda huzur bulmaya işaret eder. Aile içindeki sorunların aile büyüklerinin desteğiyle çözüme kavuşacağına, eğitim ve sosyal hayatta sevilip takdir edilen bir kişi olacağına rivayet edilir. Ayrıca, rüya sahibinin sağlıklı ve bakımlı bir kişi olacağı, göz kamaştırıcı işlere imza atacağı ve çevresinde dikkatle takip edilen biri haline geleceği ifade edilir. Rüyada ikiz bebekleri yıkayıp kurutmak, aynı zamanda alınacak bir hediye ile büyük bir mutluluk yaşanacağına, zararlı alışkanlıklardan kurtulmaya ve iş hayatında daha kazançlı fırsatlar elde etmeye delalet eder. Rüya, aynı zamanda uğranılan haksızlıkların son bulacağına, iş hayatında terfi edilerek daha yüksek kademelere ulaşılacağına ve hayırlı, iyi insanlarla karşılaşıp onlardan fayda görüleceğine yorulur. Rüyada ikiz bebek kucaklamak, büyük bir sorumluluk taşıyan ancak sonunda tatlı bir kazanç sağlayacak bir işe başlanacağını gösterir. Yeni doğmuş ikiz bebek kucaklamak, başlangıçta cazip görünen ancak zamanla daha fazla çaba ve sorumluluk gerektirecek bir duruma işaret eder. Ancak, bu zorluklar geçtikten sonra elde edilecek kazanç ve başarı, kişinin çabalarını haklı çıkaracaktır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.